Günaydın arkadaşlar. Bitcoin. Dün sabahleyin arkadaşlar Bitcoin buralardaydı. Gece 3'te buradaydı arkadaşlar. 23.000'in hemen çok az milimetrik altında veya üzerinde. Gün boyunca ne yaptı? Bakın 24.100, 24.200'e doğru bir yukarı doğru hareket ve ondan sonra yeniden gevşedi ve 23.000'in altına geldi. Dolayısıyla dünkü yorumumuz aynen geçerli. Şu kanal geçerliliğini koruyor ve kısa vadeli şu destek arkadaşlar aşağı doğru kırıldığı için artık uzun vadeli, biraz daha uzun vadeli şu desteğe, yükseliş kanal desteğine doğru, yani 22.200, 22.300'lere doğru bir gevşeme görebiliriz bugün. Bugün kritik. Bugünkü hareketler arkadaşlar teknikten tamamen bağımsız olarak gelişecek. Neden? Çünkü önemli veriler açıklanacak bugün. Ve arkadaşlar Bitcoin'de tekrar bir hatırlayalım. 23.000 ve 18.000 önemli seviyeler, hatta 19.000 arkadaşlar. Bu yatay hareket bandımızdı. Bu bandımızın içine tekrar dönebiliriz. Fakat bunun içine dönmemiz için bakın şuradaki kısa vadeli yükseliş kanal desteğinin kırılması lazım. Bu kırılırsa buraya doğru dönebiliriz. Dün sabahki yorumda şu çok kısa yükselenin kırılması demiştik ve o dün kırıldı dün itibarıyla, ama dikkat edelim. Hala çok olumsuzluk çok büyük değil çünkü 23.000'in üzerindeyiz arkadaşlar. Ama 23.000'in de altına gidip şu 22.300, 22.400'ün altına da kayılması durumunda 19.000, 18.750 şu bölgeye kadar gevşeyebiliriz ki o da uzun süren düşüş trendi sonrasında yatay hareketin hala devam ettiğini ve Bitcoin'in 18.000, 24.000 bandında bu sefer yatay hareket ve konsolide olmaya başladığı anlamına gelir. Bir saatlik grafiğe bakınca da kanal direncinden kanal desteğine doğru hareketi görüyoruz. Göstergelerine bakalım. Göstergeleri bakın, RSI'lar aşırı satım bölgesine girip bir saatte yukarı doğru dönmüşler. Eğer şu düşeni RSI'ları yukarıya doğru kırarlarsa arkadaşlar, tam çünkü kritik yerdeyiz gördüğünüz gibi, bunu yukarı doğru kırmaları durumunda tekrar Bitcoin'in yukarı doğru hareketlenerek şu yükseliş kanal direncini test etmesi, Yeni en yüksek yapması, bundan önceki en yüksek 24.668'di. Bu sefer 26.000'lere doğru yeni en yüksek yapması beklenir. Saatlik grafikte MACD'lerde olumlu sinyaller var. Bakın arkadaşlar, şu yeşil renkli olan MACD aslında onaylı al tut sinyali. Çünkü şu bölgede şurada alıvermiş ve sıfırın üzerine çıkıyor. Mavi renkli olan MACD'de de al sinyali gelmiş, düşüşü sonlandırmış ve yataya geçmiş. Bitcoin'de önümüzdeki saatlerde bir yukarı doğru hareket görebiliriz ama unutmayalım, bugün 3.30'da gelecek olan veriye kadar biraz böyle hareketler sertleşebilir, volatilite artabilir. Ve stokastik slow'un da aşırı satım bölgesinden yukarı doğru hareketlendiği görülüyor saatlik grafikte ki bu da yukarı doğru hareket beklentisini güçlendiren bir olgudur arkadaşlar. Büyük ihtimalle saat 3'e kadar böyle bir yukarı doğru hareket, ondan sonra yeniden böyle bir salınım, genişleyen bir salınım göreceğiz arkadaşlar. Kanal desteğimiz şu anda en önemli olan kanal desteğimiz. Bunu takip ediyoruz ve halihazırda gördüğünüz gibi 22.250 civarından geçiyor. Bu kanal desteğinin korunmasını bekliyoruz. Ve arkadaşlar Ethereum'da da 1728 4 saatlik grafikteyiz arkadaşlar. 1728 yatay direnci kırılmış idi. Şu bölgede hatırlayacaksınız. Onun altına sarkıldı ve yükseliş kanal desteğinin de altındayız. Arkadaşlar burada gerçekten şu anda kritik seviyedeyiz. Bakın hem yükseliş kanal desteğinin altına sarkıldı. Bu destek kırıldı çünkü 4 saatlik grafikte bakın bunun altında temiz mumlar oluştu. Bir önceki dip şu anda 1670'ten geçiyor ve tam 1670'teyiz. 1670'in altına sarkılması durumunda burada 1400'e doğru artık düşeriz. Ve işlem hacminde de Ethereum'da gördüğünüz gibi azalma var arkadaşlar. Burada bugün saat 3'e kadar olan karışıklık sırasında gene bir yukarı bir aşağı hareketler göreceğiz. Salınım, volatilite artacak. Genlikler büyüyecek arkadaşlar. Dolayısıyla temkinli olmakta fayda var. Eğer izleyemiyorsanız seansı kenara çekilin, uzaktan bakın. Akşamleyin yorumunu yaparız. Akşam 22.30'da gene yayınımız var katıl özel üyelerimiz için. Dolayısıyla burada şu andaki pozisyonda arkadaşlar alım satım önermiyorum. Zaten satış diye dün bahsetmiştim. Bu 1728 direnci buraya yaklaştık. Şurada kırıyor gibi yaptık. Belki burası da bir boğa tuzağı diyeceğiz. Ve bu bölgede mal taşınmaması lazım. Satılmış olması lazım. Nerede geri alacağız satılanları? 1728 direnci kırıldığında veya gevşeyip 1400'lerden, bu 1400 desteğinden yukarıya doğru dönerken bu bölgede alım planlanabilir. Haberler olarak önemli ne haber var? Bakın arkadaşlar, haberin bir tanesi ne diyor? JP Morgan Bitcoin ve kripto paralarda iyileşme sinyali gördü. Demek ki JP Morgan'ın teknik analizlerinin de değerlendirmesi 69.000'den devam eden düşüşte artık bu bölgenin bir yatay hareket. Neden? Bakın sinyalden bahsediyor. Bitti demiyor. Dolayısıyla bu düşüş trendi sonrası bir yatay hareket içindeyiz. Bu yatay hareket bandının direncini kırıp yukarı doğru devam etmemiz durumunda düşüşü bitirebiliriz. Ama şurayı unutmayacağız ki hala 30 bine kadar olan yükseliş sadece bir düzeltme. Evet, haberin devamında bu yükselişin en önemli tetikleyen faktörü Ethereum'daki merge yükseltmesine bağlıyor. Ve arkadaşlar gene ekonomistlerin beklentileri, bugün 3.30'da açıklanacak olan enflasyon oranı Amerika Birleşik Devletleri'nde eğer %9.1'in altında gelirse Fed'in 50 baz puanlık artışla yetinebileceği düşünülüyor ki bu durumda da ABD borsaları ve kripto para birimleri başta olmak üzere birçok riskli varlığın yukarı yönlü hareket etmesi bekleniyor. Evet arkadaşlar, her şey gönlünüzce olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.